Bir daha aynı günaha düşerim düşüncesiyle tevbe etme. Tevbe etme ki daha büyük günahlar dosyasına geçirme zihniyetinin şeytandan geldiğini ve buna karşı mutlaka her günahın peşine bir tevbe. Ama yine yapabileceğim belli benim yani. Olsun. O tövbe müstakil bir ibadet. Onu bozmandan günah yazılmaz. Bir daha tevbe edersin yine silinir. Ama tevbe etme diye şeytanın verdiği vesveseyi yıkan, şeytanın bu şeyini, damarını kesin, ümidini kesin. Kesinlikle her yapılan günahın mutlaka peşine hemen tevbe ister. Ve etmi'ul hasenete seyyete temhuha. Kötü bir şey yaptın. Sana kötülük hiç yapma demiyor. Çünkü yapma desem de yapacaksın. Sana muhali teklif edemem. Beşersin.
Evet.
O zaman kötülük yaptıysan peşine güzel bir amel yap ki onu sildirsin. Güzel ameller kötüleri giderir. Bak kötü ameller güzel amelleri giderir buyurmuyor.
Evet hocam.
Ama orada tabii gıybet edene sevabını ona gider. O ayrı bazı ameller de var. Ama sen içki içtin, kırk senelik namazını sildim diyor mu? Veya zina ettin, seksen senelik zekat verdin, sildim diyor mu?
Demiyor hocam.
Böyle bir şey yok. Onun için biz şeytan yenilene kadar, bu savaşta şeytan yenik düşene kadar, nefis mağlup olana kadar cihada devam.
Devam edeceğiz. Devam. Allah razı olsun hocam.